Zihinsel güç, dikkatini nereye koyduğunu bilmektir. Çünkü dikkat zihnin yakıtıdır. Neye bakarsan zihnin onu büyütür. Neyi beslersen duygun o yönde gelişir. Neyi önemser, neye enerji verirsen içsel dünyan ona göre şekillenir. Dikkatini korkulara verirsen korku büyür. Dikkatini eksikliklere verirsen eksiklik hissi artar. Dikkatini kötü ihtimallere verirsen hayatın karanlıklaşır. Oysa dikkatini küçük iyiliklere verirsen zihinsel denge kurulur. Dikkatini şimdiki ana getirirsen kaygı azalır. Dikkatini nefesine verirsen bedenin rahatlar. Dikkatini kendine yöneltirsen sessizlik geri gelir. İşte zihinsel dayanıklılığın altın kuralı. Dikkatini yöneten hayatını yönetir. Çünkü dikkat düşünceyi şekillendirir. Düşünce duyguyu belirler. Duygu davranışı etkiler. Davranış ise kader olmak için doğru anı bekler. Bu yüzden dikkatini yönetmek kendi kaderine bilinç katmaktır. Ama bir adım daha ileri gidelim. Zihinsel güç sadece düşüncelerle değil, aynı zamanda duygularla da ilgilidir. Duygular öyle hızlı yükselir ki bazen insan ne olduğunu anlamadan savrulur.